Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Mart ayı okuduklarım videosuna hoş geldiniz. Bu ay tam olarak 11 tane kitap okudum. Benim için güzel bir okuma ayıydı çünkü çok fazla kitaba 5 yıldız verdim. Hatta beğenmediğim kitap olmadı diyebiliriz. Aynı zamanda bu ay turneye gittiğim için de çok fazla okumaya vakit ayıramadım. Her gün oyunlarım vardı, provalarım vardı. O yüzden çok yoğun bir dönemden geçiyordum ve tez yazıyordum. Ama buna rağmen 11 tane kitap okudum ve güzel puanlar verdiğim kitaplar oldu. O yüzden benim için çok güzel bir ay oldu. O zaman şimdi ilk kitabımıza başlayalım. Önce hangisini göstersem bilmiyorum. Evet, ilk olarak göstereceğim kitap Trenin Tam Saati'ydi. Trenin Tam Saati'nde Alman genç bir erimiz var ve kendisi bir savaşa katılıyor. Yani bir cepheye görevlendiriliyor. Fakat bu cephede öleceğine o kadar emin ki gittiği yolculuk boyunca kendisini bu saplantılı düşüncenin içerisinde buluyor. Kitabı okurken genç Alman erinin bütün düşüncelerini siz de kendiniz deneyimliyormuşsunuz gibi okuyorsunuz. O ölüm korkusu ve öleceği için hayatı tanımlamaya çalışması gerçekten çok ilginçti. Bu nedenle kesinlikle okunması gerektiğini düşünüyorum. Sürükleyiciliği bakımından ilk başları birazcık beni zorladı diyebilirim. Ortasından sonra açıldı aslında. Bir insanın ölüm saatinden haberi olması, hatta ölüm saatine yaklaştıkça kafasının içerisindeki o allak bullak karmaşaya okumak ilginç bir deneyimdi bence. Kitabın bazı yerleri gerçekten çok derindi ve okurken anlamlandırmakta zorlandım. Birkaç kere üst üste okuduğum oldu bazı cümleleri. Çünkü çok da bizim deneyimlediğimiz şeyler olmadığı için empati kurmakta bazen zorlanabildiğimiz noktalar oluyor. Fakat onun dışında kitaba kendinizi kesinlikle kaptırıyorsunuz ve ana karakterle beraber çok ilginç bir şey deneyimlemiş oluyorsunuz aslında. Ben bu kitaba 4,5 yıldız verdim. Yarım puanı da sadece ilk yarısının ikinci yarısına göre daha sıkıcı olmasından dolayıydı. O yüzden de 4,5 yıldız verdim. İkinci göstereceğim kitap bir çocuk kitabı aslında. Gizemli Kütüphaneci. Bu Can Yayınları'ndan çıktı, Can Çocuk'tan. Gizemli Kütüphaneci'yi gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Çok basit ve eğlenceli bir kurgusu vardı. Arada çocuk kitapları okumayı sevdiğimi söylemiştim. Bence yetişkinlerin zaman zaman çocuk kitaplarını okuması gerekiyor. Çünkü çocuk kitaplarının yetişkinlik zamanında okunduğunda bize farkında olmadığımız o çocukça masumiyette ya da o çocukça yaşama sevincine dair bir şeyler gösterdiğine inanıyorum. O yüzden de ara ara tekrar çocuk kitapları okumayı seviyorum. Gizemli Kütüphaneci de çok eğlenceli bir kitaptı. Bence hepiniz alıp okuyabilirsiniz. Kitap okumayı da sevdirdiğini düşünüyorum. Çünkü buradaki ana karakterimiz olan Gizemli Kütüphaneci kendisini kitapları okurken kaybediyor. Kitapların içerisinde kayboluyor.
Bu da gerçekten çok etkileyici bence. Ben okurken böyle daha çok kitap okuma hevesimi arttırdığını söyleyebilirim. Yaş olarak da 8, 9, 10 ve üzeri olarak gösteriyor. O yüzden de okuma yazmayı öğrenen <laughs> herkesin çok büyük bir rahatlıkla okuyabileceği kitap. Aynı zamanda da bu Bayan Charlotte'ın maceraları şeklinde küçük bir logosu var burada. Ve baktığımda sanırım bunun gibi birkaç kitabı daha var aynı karakterimizin. Onları da yakın zamanda alıp okumak istiyorum. Eğer böyle ufak bir reading slump, yani okuma tembelliği, okuyamama durumu yaşıyorsanız kesinlikle bence bu kitabı okursanız yeniden kitap okumayı sevebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi göstereceğim iki kitap bir seriye ait arkadaşlar. Daha doğrusu bir üçlemeye. O da Kimyasal Bahçe Üçlemesi ve ben bu serinin ilk iki kitabını okudum. Bu seri bende çok uzun zamandır vardı. Kitaplığımda duruyordu. Fakat elimin hiç gitmediği bir seriydi. Zamanında bunları D&R'dan 9.99 aldığımı hatırlıyorum. D&R mağazasına girdiğimizde böyle önünde ufak bir kısım oluyordu. Orada bütün kitaplar 9.99 yazıyordu. Şu anda 9.99'a bir kitap almamız mümkün değil tabii ki. Ben de o zaman bu serinin 3 kitabını da almıştım. İyi ki almışım diyorum. O zaman okumamıştım. Fakat şu an okuduğumda inanılmaz derecede keyif aldım. Bu ilk kitabı Solgun. Kısaca konusundan bahsetmemiz gerekirse bu dünyada erkekler 24 yaşına kadar, kadınlar ise 20 yaşına kadar yaşayabiliyorlar. Bu kitap hem bilim kurgu kitabı olarak sayılabilir hem de fantastik bir kitap olarak sayılabilir. Ben ana karakterimizi sevdim. Ana karakterimizin düşüncelerine de hak verebiliyorum, empati kurabiliyorum açıkçası. O kadar sürükleyiciydi ki bu kadar kolay okunacağını ve bu kadar seveceğimi hiç düşünmemiştim. Kitabımızda da 16 yaşında Raina isimli bir karakterimiz var. Tabii ki bu evrende bu kadar erken ölündüğü için de çok fazla kaotik ve kötü bir atmosfer var. Bu kitaptaki pek çok karakteri çok sevdim. Çok fazla spoiler olmaması açısından fazla bilgi vermeyeceğim. Çünkü kitabın arkasında da çok fazla bir açıklama yok aslında. Tamamen okudukça öğrendiğim bir kitaptı ve çok keyif aldım. Dünyaya yayılan bu virüsten dolayı insanların ömrü gerçekten kısalıyor. Fakat hala eski jenerasyondan insanlar var. Onlar 70-80 yaşındalar ve eski insanların sonları aslında. Onlar da bu virüse bir çare bulabilmek için çok fazla çalışma yapıyorlar. Fakat bu çalışmalar gerçekten çok korkunç çalışmalar. Ben inanılmaz keyif alarak okudum bu kitabı ve ilk kitabına 5 yıldız verdim. Soluksuz okudum diyebilirim gerçekten. Herhalde 1,5 günümü falan almıştı bitirmem. İkinci kitabı Yangın İlk yarısında beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü ilk yarısında çok sıkıldım. İlk kitaptan sonra böyle daha büyük bir beklentiyle okuyordum. Fakat ilk kitabın verdiği havayı kesinlikle vermedi. Fakat sonrasında ikinci yarısından itibaren tekrar çok sevdim kitabı. Hatta bir an önce üçüncü kitabını da okumak istiyorum ama araya artık biraz başka konular olsun diye farklı kitaplar soktum. İkinci kitabını dediğim gibi ilk yarısını hiç sevmemekle beraber ikinci yarısını çok sevdim. O yüzden kaç yıldız vereceğimi bilmiyorum. İlk kitaba 5 yıldız verdim ama buna yani eğer birinci kitap 5 yıldızsa bu kitaba da 3 yıldız vermek zorundayım.
Son yarısı kesinlikle yine 4,5-5 yıldızlıktı. Fakat ilk yarısından dolayı 3 yıldız verdim. Ama genel olarak seriyi çok beğendim. 3. kitabını da okuduktan sonra belki seriyle ilgili bir genel puanlama yapabilirim. Şimdi göstereceğim kitap bu ayın favori kitabı aslında. Pek çok kitaba 5 yıldız verdim ama bu kitabın yeri bende ayrı oldu kesinlikle. O da Su Adamı. Su Adamı'nı o kadar sevdim ki hatta bu kadar seveceğimi tahmin etmemiştim bile. Bu İthaki'nin bilim kurgu klasiklerinden ve İthaki'nin bilim kurgu klasikleri zaten hep çok güzel kitaplar çıkıyor. Fakat bu kitabın yani yeri bende tamamen ayrı oldu. Alexander Belyaev çok farklı bir yazar bence. Dilini kesinlikle çok beğendim. Bu arada çevirmen de inanılmaz bir iş çıkarmış kesinlikle. İçerisinde böyle ufak çizimleri vardı. Size onları göstermek istiyorum. Çok nadir de olsa araya şöyle minik çizimler eklemişler. Böyle ufak çizimleri vardı. Kesinlikle çok sürükleyiciydi. Kitabımızda Deniz Anası isimli bir teknemiz var ve bu teknenin de bir kaptanı var. Bu kaptanın adı da Pedro Zurita. Pedro Zurita da inci avcılığı yapıyor ve o sıralarda da bir deniz şeytanı olduğuna inanılıyor ve bu deniz şeytanını avlamaya çalışıyorlar. Çünkü deniz şeytanını avlarlarsa daha fazla inci avlayabilirler ve daha fazla zengin olabilirler. Fakat işler bu şekilde ilerlemiyor. Aslında birazcık da Frankenstein'e benzetebilirsiniz okurken. Aslında bu deniz şeytanı dedikleri karakterimiz su adamı İhtiyandır. İhtiyandır diye okunduğunu düşünüyorum. Kendisi bir doktorun deneyleri sonucunda genetiği değiştirilmiş bir insan aslında. Fakat hem suda yaşayabiliyor hem de karada yaşayabiliyor. Bu kitap üzerinden pek çok konuya gönderme yapıldığını düşünüyorum. Belki bunların içine ırkçılık girebilir, adalet kavramı girebilir. Hatta yani Frankenstein'e kesinlikle çok benzetiyorum arkadaşlar. Eğer okursanız anlayacaksınızdır eminim. Bu kitabı çok severek okudum, inanılmaz da sürüklenerek okudum ve 5 yıldız verdim. Verdiğim bütün 5 yıldızlar arasında da en favori kitabım oldu diyebilirim. Yani kesinlikle okumanızı öneririm. Hele ki bilim kurgu kitapları okumayı seviyorsanız %100 size bu kitabı öneriyorum. Bir diğer okuduğum kitap Ay Işığı. Bu kitabı okurken metroda bir amcayla karşılaşmıştım. Yani belki izliyordur, hiç zannetmiyorum ama kendisi okuduğun kitabın ve okuduğun yazarın ne kadar önemli olduğunu biliyor musun şeklinde bir sohbete girdi benimle. Ve onunla bu kitap üzerinden birazcık sohbet etme fırsatı buldum. Gerçekten çok hoşuma gitti bu kitapta. İçinde öyküler var. Öykü kitabı okumayı çok sevmediğimi söylemiştim size. Çünkü sürekli yeniden bir karakterlere alışıyoruz, dünyaya alışıyoruz. Pat bitiyor, yenisi giriyor. Biraz adaptasyon sorunu yaşıyorum aslında öykü kitaplarında. O yüzden çok fazla öykü kitabı sevmiyorum. Fakat bu öykü kitabı gerçekten çok güzeldi. İçlerinden size en sevdiğim öyküleri söyleyeceğim. Analar çok güzeldi, Bebek çok güzeldi, Hayaleti çok severek okumuştum, Ay Işığı'nı çok severek okumuştum.
Yani diğerleri de çok güzeldi ama bunlar favorim oldu. Bazı öykülerinde tabii ki anlam karmaşası yaşadım mı? Yaşadım ama bunu da kitabı araştırırken gördüm. Yazarın zaten o dönemde de yazma tekniğiyle ilgili böyle bir anlayış varmış aslında. Ay Işığı'na da 4 yıldız verdim. Sevdiğim çok fazla güzel hikaye vardı ama içindeki bütün öykülere 5 yıldız vermediğim için kitaba genel olarak 4 yıldız verdim. Bir diğer okuduğum kitap Yolun Sonundaki Okyanus. Bunu da turne vlogumda izleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Çok severek okumuştum. O vlogu da yukarıdan ulaşabilirsiniz. O vlogda çok daha detaylı bir şekilde yorumluyorum. Kesinlikle okuması çok sürükleyici ve çok keyifli bir kitaptı. Neil Gaiman'ın kitaplarının bu zamana kadar okuyup da sevmediğim bir kitabı olmadı. Büyük ihtimalle önümüzdeki ayda yine Neil Gaiman'dan bir tane kitap okumaya çalışacağım. Ben bu kitaba da 5 yıldız verdim. Kesinlikle aldığı, burada görebilirsiniz, bütün ödülleri hak ediyor bu yazar. Bu kitabını da kesinlikle öneriyorum. Ve bu ayın okuduğum Agatha Christie'si Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Bu kitapla ilgili bir vlog çektim arkadaşlar. Onu da büyük ihtimalle bu videodan sonra yayınlarım diye düşünüyorum. Çok beğenerek okudum. Fakat Doğu Ekspresi'nde Cinayet'in benim en sevdiğim kitap olacağını düşünüyordum okuduktan sonra. Kesinlikle çok beğendim. 5 yıldız verdim. Çok sürükleyiciydi. Fakat 10 Kişiydiler kitabını Doğu Ekspresi'ndeki Cinayet'ten daha fazla beğendim. Ama yine de tabii ki 5 yıldız verdiğim Agatha kitaplarından biri oldu. Üzerine de filmini izledim. Vlogda daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Fakat bu kitapta katili tahmin edemedim ve katilin tahmin edilememesinin de bir nedeni vardı. O nedenle birazcık gıcık olmadım diyemem açıkçası. Çünkü gerçekten tahmin edebileceğimiz bir son değildi. Ben de çözmeye çalışıyordum. Neyse ama yine de çok severek okudum ve çok sürükleyiciydi. Bence Poirot'un en adalet kavramını yüklendiği kitap olduğunu düşünüyorum. 5 yıldız verdim. Agatha okumadıysanız kesinlikle en güzel kitaplarından biri bence de. Fakat benim birinci sırama yerleşemedi. Birinci sırada hala 10 Kişiydiler var. Detaylı vlog da gelecek zaten kanala. Bir diğer okuduğum kitap İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi'nin ikinci kitabı İyi Kız Kötü Son. Açıkçası bu evreni özlemişim. Holly Jackson'ın dili de gerçekten çok kolay okunabiliyor zaten. Ben bu serinin ilk kitabını çok severek okumuştum. Hatta birazcık korkarak okuduğumu hatırlıyorum. Belki gece okuduğum için öyle olmuştur. Bu bir genç yetişkin polisiye kitabı arkadaşlar. Ben çok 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 büyük bir keyifle okumuştum İlk kitabını. Yanlış hatırlamıyorsam ya da yanlış anlamadıysam bunun bir dizisi gelecekmiş veya filmi mi bilmiyorum. O yüzden de bir an önce bu üçlemeyi bitirmeye çalışıyorum. Bu ayda ikinci kitabını okudum. Böyle okuyamadığınız veya çok kafanızın yoğun olduğu dönemlerde dili açısından çok daha rahat okunuyor ve olay polisiye olduğu için de içine çekiyor sizi. Bu kitabı da herhalde okumam Yine 2 günümü almıştı diye hatırlıyorum. Bunu ayın başında okumuştum çünkü. O dönemde de çok fazla kitap okuyamıyordum. O yüzden böyle sürükleyici bir kitap okumak bana gerçekten çok iyi gelmişti. Bu kitaba da 5 yıldız verdim. Yani bu ay ya çok cömertim ya da gerçekten okuduğum kitaplar üst üste çok iyi denk geldi. Bu kitaba da 5 yıldız verdim. Umarım serinin 3. kitabını da severim ve ona da 5 yıldız veririm. Öyle olursa serinin, yani üçlemenin bütün kitaplarına 5 yıldız vermiş olacağım. Bu da çok güzel bir puanlama bence. Eğer bu seriyi okumadıysanız da öneririm. Özellikle genç yetişkinlerin çok büyük bir keyifle okuyacağına eminim. Bir diğer okuduğum kitap Çehov'dan Nişanlı. Bu kitabın içerisinde 2 tane farklı öyküsü vardı Çehov'un. Nişanlı'yı da çok sevdim. Zaten Çehov'un öykülerinde böyle sizi kendine çeken bir yan mutlaka oluyor. Genellikle hayattaki acıları deneyimlemenizi sağlıyor ya da sizin ortaklık kurabileceğiniz acılardan bahsediyor. Bu kitabında da aslında oldukça kadının günümüzde yerini bulma çabalarına değindiğini düşünüyorum bu kitabın. Yani bu kitapta da Rus kadının özgürleşmesine oldukça değiniyor öykülerinde. Ben çok severek okudum fakat en sevdiğim Çehov kitabı olduğunu söyleyemem. O yüzden de 4 yıldız verdim. Yine çok düşük bir puan değil, kesinlikle çok güzel bir kitaptı. Fakat 5 yıldız vermememin nedeni bende çok büyük bir iz bırakmamış olması. Daha önce nasıl puan verdiğimi anlatmıştım videolarımda. 4 yıldız zaten çok sevdiğim, önerdiğim ve beğendiğim kitaplara verdiğim puan. Fakat 5 yıldız benim kalbime oturdu ve ben bu kitabı bir daha hiçbir zaman unutamayacağım anlamına geliyor. Bu da 4 yıldız, yani çok güzel ve önerdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Ve bu ayın göstereceğim son kitabı Bir Dilek Oyunu. Bir Dilek Oyunu'nu da çok severek okumuştum. Yine turne vlogumda eğer izlemediyseniz ona lütfen koşun. O videoda çok detaylı bir biçimde anlatıyorum. Zaten Bir Dilek Oyunu'nu da Louis Moore serisine çok benzettiğimi söylemiştim. Hatta birazcık da Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukların havası da var fakat öyle ürkütücü şekilde değil. Çok çok büyük bir zevkle okudum arkadaşlar. Zaten ilk yarısını yolda bitirmiştim. Turneye giderken yine vlogdan izleyebilirsiniz. Ve çok sürükleyici bir kitaptı kesinlikle. Sadece ufak bir eleştirim vardı. Bu bahsettikleri dilek oyunu kısmının çok daha heyecanlı olmasını beklerdim. O yüzden 4,5 yıldız verdim demiştim. Fakat bu kitap unutabileceğim kitaplardan biri değil ve kalbimde çok güzel bir yere sahip oldu. O yüzden de 5 yıldız vermeye karar verdim. Bu kitabı da eğer okumadıysanız kesinlikle öneriyorum. Bu kitabı da hatta yine çok rahat bir şekilde 10 yaş ve üzeri herkesin okuyabileceğini düşünüyorum. Ayrıca da bu kitap içerisinde çok fazla Alice Harikalar Diyarında romanına gönderme vardı. Bu da biliyorsunuz ki benim en sevdiğim roman. Bu nedenle de çok farklı bir keyif aldığımı söyleyebilirim. Sürekli o kitaba göndermeler olduğu için. Veya sadece o kitabı okuyanların anlayabileceği ufak bilmeceler de vardı. İçinde tabii ki yani okumasanız da anlarsınız ama eğer Alice'i okuduysanız çok daha büyük bir keyif alabileceğiniz sayfalar vardı. O yüzden de çok büyük bir keyifle okudum. Evet arkadaşlar, benim Mart ayı okumalarım bu şekildeydi. Kesinlikle çok keyif aldım. Umarım Nisan ayında da böyle güzel kitaplar okurum ve sizlere de yorumlarımda bahsederim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.